Efendim 7. soru, ikinci baraj sorusu. Oturan Adamlar, Baloncu ve Paris'te Bir Sokak tabloları ile ünlü ressam kimdir? A. Abidin Dino, B. Bedri Rahmi Eyüboğlu, C. Avni Arbaş, D. Fikret Mualla.
Evet. Bu konuda bir fikrim var ama çok da emin değilim. Sanıyorum burada joker hakkımı kullanmayı daha doğru buluyorum. Telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki jokerleri tanıyalım. Emircan Yaşa, Murat Caklı, Serdar Tellioğlu.
Doğru.
Kim arayalım efendim?
Murat Çaklı'yı arıyorum.
Ne iş yapar Murat Bey?
Tekstil mühendisi kendisi. Çocukluk arkadaşım.
Arayalım Murat Bey'i. Murat Bey iyi akşamlar. Ben Murat Yıldırım. Kim Milyoner Olmak İster programından arıyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun Murat Bey.
Efendim size bir sorumuz var beklediğiniz üzere. 30 saniyede süreniz var. Hazır mısınız?
Peki. Hazırım. Buyurun.
Murat selam. Oturan Adamlar, Baloncu ve Paris'te Bir Sokak tabloları ile ünlü ressam kimdir? Abidin Dino, Bedri Rahmi Eyüpoğlu, Avni Arbaş, Fikret Mualla. Abidin Dino, Bedri Rahmi Eyüpoğlu, Avni Arbaş, Fikret Mualla. Süre bitti herhalde.
Hayır, süreniz 10 saniye şu anda.
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki iki tane yanlış cevap eleyelim efendim. B. Bedri Rahmi Eyüboğlu, D. Fikret Mualla.
Cevap veriyorum. Fikret Mualla son kararım.
Süre yetişmedi efendim. Son kararım demedi. Geç kaldınız.
Yapacak bir şey yok.
Ve maalesef cevabınız da doğruydu üstelik.
Evet. Sağlık olsun.
Sağlık olsun efendim.